VAN'da Sahil Güvenlik Komutanlığı kuruldu. Edremit ilçesinde konuşlandırılan Bot Komutanlığı'nın açılışı, Van Valisi ve Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Mehmet Emin Bilmez, İller İdaresi Genel Müdürü Hüseyin Kürşat Kırbıyık, AK Parti Van Milletvekili Abdulahat Arvas, Jandarma Tem Daire Başkanı Tuğgeneral Yavuz Özfidan, İl Jandarma Komutanı Tuğgeneral Yüksel Yiğit, İl Emniyet Müdürü Atanur Aydın, altıncı Hudut Tugay Komutanı Albay İlker Ertuğrul ve Sahil Güvenlik Edremit Karakol Komutanı Yüzbaşı Fırat Aslan'ın katılımıyla gerçekleştirildi.
Polis ekipleri görev yapıyor. Ama maalesef
Aslan'ın yapacakları çalışmalar hakkında bilgi vermesinin ardından konuşan Vali Bilmez, Vanlıların tarih boyunca Van Gölü'nü deniz olarak adlandırdığını söyledi.
yetersiz kalmaktaydı. Geçen sene de böyle
Daha önce Van Gölü'nün güvenliğini jandarma ve emniyet teşkilatının sağladığını anlatan Bilmez şöyle konuştu.
Sayın Bakanımıza arz ettikten sonra
Zaman zaman göl üzerinde gerçekleşen kaçakçılık faaliyetlerine müdahale etmekte elimizdeki botlar yetersiz kalmaktaydı. Geçen yılda Van Gölü'nde bir kaza meydana geldi. Yaşanan tekne faciasının ardından gölün durumunu o gün ilimize gelen İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu'ya arz ettik. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatlarıyla İçişleri Bakanımızın girişimleri sonucunda Van Gölü'nün seyr-ü seferini denizlerde seyr-ü seferi sağlamakla görevli Sahil Güvenlik Komutanlığı'nın ilimizde ve Bitlis'in ilçelerine kurulmasına karar verildi. Sahil Güvenlik Komutanlığı'nın ana karargahının Van'da olacağını, ilçelerde de birikimlerinin kurulacağını aktaran Bilmez, bundan sonra Van Gölü'ndeki seyr-ü seferlerin daha güvende olacağını vurguladı.
sağlamakla görevli olan sahil güvenlik.
Açılışın ardından yerli imkanlarla geliştirilen insansız can kurtaran aracının tanıtımı yapıldı. Sahil Güvenlik Komutanlığı görevlileri göle bıraktıkları insansız can kurtaran aracının nasıl çalıştığı, sularda boğulma tehlikesi yaşayanlara müdahale yöntemleriyle ilgili bilgiler verdi.